EMF istiyor. Arkadaş. Dur bakayım.
Motion sensor istiyor.
Ay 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 ay.
Bir de diyor ki fotoğrafını çekiver diyor. Ve bir de diyor ki everyone bakabilir, rahat rahat girin hepiniz diyor.
Uuu.
Bir dakika, bir tane mi termometre aldık sadece?
Ben bir tane aldım. Furkan aldıysa bilmiyorum.
Ben de ekledim. Aldım ekledim ben de.
Oğlum ya. Burası Esenyurt mu ya?
Oğlum.
Evet.
Bu ne ses
Çok oda var oğlum.
Fark etmez.
Bu ne lan?
Şunu kafama takacağım ya.
Yeşil yeşil.
Aman takma lan.
Ama bence bir gir çık yapsak mı ya, ne yapsak?
Yok yok, gir çıkı yok. Girdik.
Kardeşim ben gir çık. Gir çıkı sadece neyse tamam konuşmayacağım.
Ya çünkü şey Ali bir
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Terbiyesiz adam, ne diyorsun?
<laughs>
tane termometre var. İkiye ayrılamayız hani. Çok uzun sürer.
Ayrılmayız kanka. Bulacağım kanka, sen rahat ol.
Aş.
Ben nerede olduğunu biliyorum bak, tam şurada.
Tamam. O zaman çıkmaya gerek yok.
Yok yok, ben tam nerede olduğunu biliyorum. Tam şurada.
Şu en üstteki yer mi abi?
Yok kanka, tam şurada.
Peki.
Bak tam şurada.
Siyah yer değil mi?
Aynen kanka.
İyi. Buluruz o zaman.
Bak sana Morse alfabesiyle bir şey söyleyeceğim. Bakayım anlayabileceğim. Dursana oğlum bir yerden. Sen hangisisin lan?
Şu. Mavi gömlekli.
He.
Gömlekli var ya şıllık. Nathan Ray.
Oğlum.
<laughs> Bir anda geldi biliyorsun ama tutarım ben.
Oğlum. <laughs> Akıl sağlığı 99'a düştü lan abi.
<laughs> Beyni aktı değil mi?
Komiksin ha. Kahverengi ceketli.
Eyvallah sağ olasın çocuğum.
Ne diyorsun lan?
Sen kahverengi ceketli misin lan?
Ne bileyim ben öyle mi? Ben bakmam.
Yok sen normal tişört mişört kardeşim, bu soğuk havada böyle gezilir mi lan?
Kardeşim ben üşümüyorum ya. Yıl
Hayır ben bu Eren'i yansıtıyor ha. Geldin artık Furkan herhalde.
Evet.
Come baby.
Ya
Furkan bu arada bir tane termometre var, beraber yürüyoruz.
Evrim peki bu.
Allah'ım sen bizi koru yarabbim.
Ha everyone.
Asylum açtın. Ne açtın? Severim.
Eselim.
Asylum, yes.
klavye mouse'un tıklama ömrünü test ediyorum.
Dikkat et de ben seninkini test etmeyeyim ha.
Şimdi hayırdır birader, niye test ediyorsun
Oy oy.
Hayırdır?
ha? Ha, hayırdır.
Tamam, neler aldınız şimdi? EMF alındı mı? Spiritbox alındı mı? Defter alındı mı?
Spiritbox bende, defter bende,
Bende de defter var.
EMF alındı.
benim bir de flashlight var.
EMF alındı. EMF alındı.
Defter bir tane alın.
Bırak bırak Eren. Eren Ali Eren bırak onu.
Defter. Oğlum o şey sınava mı sokuyorsun?
<laughs>
Bir tane yazsın yeter.
KPSS kardeşim, devlette atanmayı bekliyor.
<laughs>
Başka ne alayım?
Atanamamış.
Fotoğraf alayım mı?
Tamam, ben ultraviyole aldım.
Ne alayım?
Bir tane de tamam, bir tane de foto
Spirit Box'ı aldım hocam.
Dur oğlum sabır çaresiz.
kamera aldım.
Daha bismillah.
Çıkarsa fotoğrafını çekerim diye.
Selamünaleyküm.
Gülümse çekiyorum. Hadi bitti, hadi bitti. Hadi çaldır.
Selamünaleyküm mübarekler.
Hadi kardeşim hadi açtım geldim, buradayım.
Orası mı Ali?
Yok kardeşim değil orası.
Hayır, o bir kere tutar kardeş.
Bir kere.
Ali bir soda al be.
Bir soda mı alayım? Oo bir dakika, 13.7'ler falan görüyorum. Bir
Yok yok.
Ya 12 ya direkt 11 falan görürsün zaten.
dakika. Bir dakika ne oluyor?
Wow wow wow.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya da direkt 5 falan görürsün.
Bir dakika, burada bir şeyler dönüyor.
Yani 13 falan olmaz.
Hello.
<laughs>
Oğlum sende de mi Spirit Box var?
Ha.
Ben oğlum ne kadar çok aldınız. Bir tane gerekti zaten Spirit Box'tan. İkincisini niye aldık biz ama?
Paramız var.
Eyvallah birader.
Bak kardeşim bak. Gülümse kardeşim. Çık.
Neden? Çünkü iki tane fotoğraf makinemiz var.
Eyvallah.
Gözüme geldi.
Nasıl çıktım kardeşim?
Gördün mü kardeşim?
Nasıl çıktım bir Instagram'a koyayım onu.
Sen değil mi?
Yok oldu.
Zaten yıl ömürlük fotoğraf koyuyorsun Ali.
Aynen kanka. Kullanmıyorum kanka ben pek daha
<laughs>
Hello.
sevmiyorum. Ne yapacağız lan?
Say something.
Çok koyup.
Yani kardeşim.
Do something.
Blogger mı olalım bu yaştan sonra değil mi?
Aa, birader.
Do something.
Ne yapacağım oğlum, insanlar beni bilse ne bilmese.
Show yourself.
Doğru dedim. Babacım burada bir şey yok ya. Gelin lan, nereye gidiyorsunuz zaman ben size?
<laughs>
Para cebime koy.
Oo bir dakika.
Furkan nerede? Lan Furkan nerede?
Furkan?
Be.
Anana.
Furkan kaçmış, Furkan ölmüş. Arkadaşlar.
Hayır.
Neredesin oğlum?
Şükürler olsun ki Furkan ölmüş.
Furkan?
Hadi.
Ha.
<chuckles> Ya.
Hayır böyle dedi, böyle dedi, Furkan yok. <laughs>
Kafayı yemiş ya ben.
Manyak ya. Furkan kafayı...
Şey hesaba katamadın değil mi?
Kanka sensizlikten kafayı yedi çocuk.
İyi buraya kadar gelmişiz. Buraları da biz mi açtık yok.
Aşkın mahpusu.
Burayı bak bu açmış ha.
Aha burada.
Oo -1. Oğlum -3 lan.
Oh shit.
Bakayım.
Oo birader.
Bulduk. Ay kemik de var.
Birader.
Oo. Bir
Kemiğin fotoğrafını çekelim.
1 1
dakika o zaman şuradan
Kemik var.
1 1 1 burası.
babam var ha.
Bu kemik çık.
Can.
Oo, EMF5, EMF5, EMF5.
Oğlum ne yaptın?
Hello.
Tam burası.
Hi guys.
Günaydın oğlum.
Bu arada parmak izi varmış. Onu buldum ha gençler. Bir fotoğraf çektim ya şurada genişten.
Aa evet, parmak izi. Çek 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 çek.
Kitabı koy, kitabı koy, kitabı koy, kitabı koy.
Kitabı ver, kitabı gel. Oy, freezing temperature.
Soğuk oda var, soğuk oda var, parmak izi var.
Çağır hayaleti, çağır hayaleti.
Kardeşim.
Kitabı koydu.
Do something.
Kitabı koydun mu?
Hello.
Kitabı koy, kitabı.
Say something. Give us a
Alo,
Kitabı koy, kitabı.
sign.
kitapçı.
Give us a sign.
Yağız, Yağız, Yağız.
Ha.
Kitabı koydu.
Oğlum ben hareket etmiyorum lan. Beni bir şey hareket ettiriyor lan. Ne oluyor oğlum? Ha, geldim.
Şimdi lag lag.
Tamam şimdi Ali elindekini aç yere at
Ali sen mi konuşuyorsun? Konuş.
Ben konuşamıyorum ki.
kardeşim.
Attım EMF yere. Yürü.
Ha zaten onunla konuşulmuyor. Give us a sign.
Give us a sign.
Show yourself.
Ha sen mi konuşuyorsun? Tamam sen konuş.
Fotoğrafını çek gelirse.
Show yourself.
Fotoğrafını çek.
Sign. Tamam bekliyorum fotoğrafta. Köşeye dayanın da fotoğrafını rahat çekeyim.
Ya köşede spam olursa?
Ne?
Yok yok. Yok yok.
<laughs>
Tam nerede olacak biliyor musun? Tam bak burada.
Bak neden içimize spawn olmaz biliyor musun? Çünkü odasında doğduğu zaman şöyle bir şey dokunursan gidip o görüntüye kayboluyor. O yüzden içimize spawn olmaz. Spawn
Ötüyor.
Hop
Ötüyor ötüyor.
Kaç ötüyor?
geldi geldi.
Çağır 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 çağır.
Show yourself. Can you write?
Tabii abi.
Eren senden sesler geri geri geliyor. Give us a sign.
Yine bat konuştu musun sen?
EMF kaç ötüyor Ali baksana EMF'çi.
5.
Al eline.
Bulduk oğlum.
Al. Eline al.
Alamıyorum.
Lan bulduk, biz niye duruyoruz?
Aldığım gibi bitti ama.
Ha konuşmuyor, yazmıyor.
Hakikaten lan biz bulduk, niye duruyoruz?
Ha gerçi
Kanka. IMF 5.
EMF 5 parmak izi freezing temperature bitti.
fotoğraf çekeceğiz. Show yourself.
Ya boş ver.
Dur.
Para kardeşim, para ne demek? Boş ver. Bu arada Banshee'miş. Karanlıkta biraz daha şey bu.
Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show us.
Diskotek. Aha geldi.
Geldi, geldi.
Ananı avradını orospu çocuk. Baba baba. Animasyon eklemişler lan.
Bir vesikalık alabiliyor muyuz?
Animasyon.
Merhaba.
Birader selamun aleyküm.
Abi bir imza. Abi bir imza.
Vesikalık aldım. Hadi gidelim.
<laughs> Abi bir imza.
Beyler kaçın. Beyler kaçın. Bir daha doğarsa bu hepimizi kesecek ha.
Abi ben işiymişim.
Oğlum J'ye bastığınızda resimler çok mükemmel ha. Buradan mı gidiyoruz lan?
Bakacağım.
Yok.
Hayır hayır.
Oğlum. Oğlum.
Lan nerede?
Düz, düz sağ, düz sağ.
Düz sol sol.
Aynen düz sağ.
Mesela.
Sağ.
Düz sağ sol. Buradan sola mı?
Sağa.
Furkan sen buradan sola git.
Sen oradan sola git Furkan, biz geliyoruz.
EMF ötüyor ha bu arada. Onu söyleyeyim bak.
Ha.
Tamam ben sola gittim kardeşim.
Ötüyor ötüyor hala orada ötüyor.
Kolaydı.
Oğlum bu ne kastı be?
Oğlum korktum lan.
Oğlum bir ara var ya karpuzuna bir bastı bastı. Dof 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 dedim ha ölüyorum.
Aha ölüyorum.
Fotoğraflara bir bakayım ya. Neler çıkmış.
Kanka Ghost Orb var.
Ghost Orb mu var? Oo.
Ananı avradını dost.
Alo.
<laughs> Vesikalık araba. <laughs>
<laughs>
Bakayım lan.
Lan içeride kaldım. Şşş,
Lan.
Oha.
çıkış nerede?
Lan.
Harbi mi? Bırak bırak boş ver gel gel.
Oğlum nereden çıkıyor?
Boş ver gel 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 gel. Arabayı çalıştırıp gideceğiz zaten. Gelsene oğlum.
Kanka
Kanka kapatıyorum, gelmene gerek yok ki zaten. Arabayı çalıştırayım yeter.
ben geleyim, gerek var bu arada.
Var. O
Eşyalar her
Yok yok.
zaman eşyalar
şey kayboluyor benim. Ölüyorum ben de yani.
Yok yok.
kayboluyor o zaman. Gel, hayır başlatma.
Şimdi EMF level 5.
5 freezing temperature fingerprint.
Fingerprint.
Oğlum beni alın, beni alın.
Tamam, olduğun yerde kal, geliyorum ben. Bir şey de on
Geldim geldim. Tamam, buldum. Buldum, arkana bak.
O zaman Banshee mi?
Hop.
Hop.
Ben şey aynen. Ben zaten tek bir
Tamam.
Vesikalık nasıl beyler, beğendiniz mi?
şey çıkıyor.
Yok kanka Banshee değil başka bir şey daha çıkıyor. Revenant çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Revenant çıkıyor.
Ne benim olmuş. Sen ne işaretledin evidence'lara?
Aynı şeyden iki kardeşim.
Kardeşim Evidence'lara EMF level 5 Fingerprints. Aa dur.
freezing temperature'ı bence işaretlemişsin ha.
Evet. Vesikalık nasıl gençler?
Freezing temperature. Top Banshee.
Vesikalık nasıl?
Güzel güzel. Nice.
Mükemmel ya. Valla adamın dişini tırnağını almışsın ha.
Aa, motion sensör de koysaydık lan keşke oraya.
Var mıymış lan görevi?
Varmış.
Gerek.
Koyduk koyduk koymamız var.
Hadi koyup gelelim. Hadi koyup gelelim.
Haç maç al da ver. Şey filan sun.
Hadi koyun bekliyorum.
Yine fotoğraf çeksek acaba para verir mi lan?
Ben tütsü alıyorum. Hani olur da bir şey olursa diye.
Fotoğraf alsanıza birkaç tane daha çekelim. Belki ne kadar çekerse o kadar para verir.
Yok yok.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi hadi hadi.
Eren gelsene Eren, ne yapıyorsun?
O zaman bir dakika.
Gidin oğlum lan bir motion sensor koyacağım.
Herkesten bir vesikalık alabilir miyim?
Pardon beyefendi.
EMF ötüyor hala.
Beyefendi. Bir dakika.
Oha.
Beyefendi arkanızda var mı?
Onun ha.
Beyefendi, bir saniye durun beyefendi.
Sayın Bezmender.
Şöyle gelir misin? Şöyle, şöyle sanki çalışıyormuş gibi resepsiyon.
Evet.
Asylum hatırası.
Evet.
Yani şöyle dur.
Aynen. Esenyurt hatırası.
Ali ben de geleyim dur. Ali ben de geleyim, yanına geç.
Eren sen de gel.
Dur şöyle
Eren sen de gel.
Geliyorum geliyorum. Çekil açılın lan.
Ama ben de çekmek istiyorum. Eren bizi çeksene kardeşim.
şöyle çalışıyormuş gibi yapar mısın abi? Şöyle.
Eren bizi çek. Eren bizi çek kardeşim.
Nasıl çekeyim lan?
Fotoğraf makinesi.
Dur bir lan, ışığı yok mu oğlum buranın?
Ha. Tamam
Yok yok gel gel.
Kapalı kapalı.
çekiyorum hop. Nasıl?
Eren güzel bir açıdan bizi çek kardeşim. Ali gel.
Ali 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 açıya gir Ali. Kadraja gir Ali.
Abi şöyle çalışıyormuş gibi.
Ellerindekini atabilir misin?
Hop çektim.
Bir tane daha böyle.
Gülün lan.
Bir.
Hadi hadi.
Çakmakla şey indirin.
Asylum deyin, Asylum deyin, Asylum.
Asylum.
Çat. Hadi bakayım. Tamam hadi.
Tamam hadi gidelim.
Oğlum ben yokum.
Nasıl yoksun oğlum? Gel ya gel. Oğlum yoksa hayalet
Oğlum
Varsın
misin sen?
ben yokum.
oğlum. Hayır seninki kendine gözükmüyor. Sen kimse kendine gözükmüyor.
Ha.
Oğlum ses geldi.
Lan dedim ben hayalet görmedim.
Onun avradını Oğlum bak ters hareket yapmayın.
Ne oldu lan? Gelseniz oğlum.
Zaten gerginim.
Bu taraftan bu taraftan.
Ben izliyorum sizi.
Ali Eren bu taraftan gel.
Kameradan.
Kanka buradan gittik.
Ha ben şuradan geldim.
Oradan da mı gittik?
Buradan buradan. Buradan geldik.
Ben buradan geldim. Ben götürebilirim sizi uzun yoldan.
Yani işte uzun yol.
Sizi izliyorum şu an. Kimin kafasını izliyorum bilmiyorum ama.
Oğlum gelsene manyak.
Ne oğlum ya, ne olacak? Yürü.
Lan kapı.
Kanka bizi nereye götürdün sen?
Oğlum kapılar kapalı.
Kanka bak yine aynı yere geldik bak.
Bak ben buradan çıktım çünkü. Gel gel buradan.
Bak yine aynı yere geldik bak.
Gel gel. Sen beni takip et.
İyi hadi gidelim.
Gel takip et sen. Ben kaybolurken öğrendim.
Bak bizi bak yemekhanenin içinden götürüyor.
Bak adam oraya yazmış yardım edin diyor. Adam yardım istiyor şerefsiz.
Açım.
Biz ne yapıyoruz burada? Motion sensör koymak için geri dönüyoruz. İşe bak.
Hiç ya.
Bu arada öbür taraftan dönsek daha kolaydı ha. Siz buradan sağa döndünüz.
Gözünüzü para bürümüş oğlum.
<laughs> Evet, bunu dedi ekonomi videoları çeken Ali.
Bere.
<laughs>
<laughs>
Abi çaktım.
Ulan iyi ki koymuşum ha şeyi feneri bak. Nasıl da parlıyor mor mor. Müdür ne yaptın?
Dost sattın mı Doblo'yu reis?
Dayı.
Koy kardeşim motion'ı.
Ben bir tütsü yaktım. Bir ortamı şenlendirelim ha.
Başka yok mu? Bir tane motion. Ölmeyecektik biz sonra.
Bir tane vardı. Aç bakayım, çağır bakayım gülüm.
Gelsene müdür.
Hop moruk.
Müdür maaşa zam yap.
Show yourself müdür. Show us.
Show your...
Show.
Neyse.
Show your boobs.
Oğlum siz konuşun biraz ya.
Booby.
Kapı açılıyor.
Ha o kapandı.
Kapat lan kapıyı. Ben kapattım. Açılacak.
Açamazsın birader.
Oğlum oynama kapıyla lan, gel lan gel lan.
<laughs> Gel lan kapıyla.
Bir şey çıkarsa şimdi korkarım ha.
Oğlum burada çıkacak her türlü.
Rezillik.
EMF 2 oğlum. Bak EMF 5 görmedim ama ne oluyor bile.
Give us a sign.
Furkan'a bakınca EMF 2. Anlamadım.
Çünkü ben hayaletim.
Ali bir çekilsene, şu Spirit Box alayım.
Ya tamam, bu tetiklerse tetikler, defolup gidelim bence.
Kanka şöyle bir şey var ama EMF'ten emin değilim ben şu anda.
Give us a sign you motherfucker. Show yourself.
Çünkü elime aldığım gibi şey oldu. Kapandı EMF.
Show yourself. Say something.
Kanka Banshee ya genelde ha geldi.
Geldi.
Allah belanı versin.
Geldi kayboldu. İçimde spawn oldu direkt.
Hadi gidelim.
2 kanka 2 2 2. Hala 5 görmedim. Çıkıyoruz mu?
Ha 5 nasıl görmedin oğlum?
Ya. Kanka elime aldığımda şey oldu. EMF kapandı, durdu.
O zaman gidelim bir ağrı kesici çakalım gençler.
Eren.
Gel gel.
Hı?
Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Heh?
Ha, oradan mıydı? Pardon.
Ghost Orb gördün mü?
Efendim Eren?
Ghost Orb gördün mü?
Yok kanka görmedim ya.
Ali Eren'i kameradan görebilirsin hani. Görebilmiş olman lazım.
Tamam Ali'nin kamerayı izliyorum da bulamadım, göremedim ya.
Bende kamera mı var lan?
Evet kafana tak kardeş.
Ha kafanda ya.
Aa takipçim hatırlamıyorum. Eren o zaman sana özel bir şov
Sen biraz içkilisin galiba.
Kardeşim öyle bir sallanıyor ki Ali'nin kafası, görmeniz lazım şu an.
yapacağım o zaman.
Ali bir sensitivity sıfırlayıp
Dur dur dur. DPI'yi açtım mı?
Ringi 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 ringi. Ringi ringi ringi.
Amına koyayım nerede?
Gel lan sen de artık. Kavata bak.
Gavat.
Gavat mı?
Üstüne de hiç alınmıyor ha.
Aa merhaba Ali. Kafama gelmişsin kardeşim.
Merhaba.
<laughs>
Böyle büyük yer olan gavat. Bu arada olmuş bak şey.
Ayıp, ayıp.
Motion sensör.
Ali bana baksana. Dönüp.
Baktım.
Yok gözükmüyorum, lanet olsun.
Açın için şeyleri, ilaçları.
Asylum hatırasına bak.
Herkes bir ağrı kesici çaksın.
Ben
Gönlümde bir Asylum.
Aldık o kadar ya.
bir tane aldım kardeş.
Ah, kafam mükemmel oldu.
Bu malı başka yerde bulamazsınız bu arada.
Oh shit.
O Eren'e girdik.
Hadi ben sırtlandım bir tane tripod. Ben bir tripod sırtlandım.
Oley be! Hadi gidelim.
Hadi.
Ben de EMF alacağım.
Abi.
Ben de EMF alacağım. Bakacağım. Kaç yapıyor.
Hadi yemek. Hadi bak.
Furkan. Ayşe Furkan diyorum. Eren sen de bir tane tripod sırtlan gel hadi.
Kardeşim.
Hadi hadi hadi.
Beni niye katıyorsunuz şimdi? Ben ne güzel izliyorum burada.
Ne güzel izliyorum ne demek ya.
Çizeceğim, bu kamerayı nasıl açıyoruz ya? Hala bilemedim.
Aşka yüreklere satmasın.
Ben kapattım kapıyı ben.
Telif yiyeceğim, telif.
Dikkat dağıtıyor kardeşim.
Her taraf.
Ay bu arada kapıyı açtığın gibi direkt vuş diye geldi ya.
<laughs>
Mübarek şey sanki ya. Sonic sanki. Kapıları ben kapatıyorum kanka. Değiştirmiş kapıları.
Giydim elbiseleri. Hep yamali yamali. Yeni bir sevda ettim.
Abi yine biz geldik.
Uzaktan kumandali.
Oğlum
Anan.
Ananı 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 ananı.
geldi. EMF 4 ha.
Anneannen. Ne oluyor lan?
4.
O ikili ikili ötüyor.
Sese bakalım. <laughs>
Kardeşim bunu nasıl aktif edeceğiz lan?
Ya üstüne sol tık yapacaksın.
Ali aç kapı, aç kapı yap.
Tamam açtım.
Kopuyor muyuz?
Hop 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 hop.
Gençler.
Ha bitti.
Ha, gitti gitti. Ali sen o tarafta dur, ben bu tarafta durayım bakayım.
Bu arada ben şeyi atmışım bu arada.
Tamam.
Hiçbirinde Spirit Box var mı?
Sen güvenli yeri biliyorsun ha. <chuckles>
Ne?
Bak bak yok kardeş.
Neymiş?
Güvenli yeri biliyorsun.
Bir şey soracağım.
Ne yapayım oğlum, hep o tarafta çıkıyor.
Neyse.
Heh.
Ben şu köşede duracağım gene. Bu arada
Gökcan'ım şey demiş. Eren ağlama be demiş. Burada Ali Eren'e demek istiyor ben. Ali'yi yazamamış büyük ihtimal.
Gençler bir saniye, bir saniye. Bir beni dinler miyiz?
He.
Herkes bir köşeye geçebilir mi? Az önce mesela ben burada duruyordum.
Hop.
Köşe kapmaca hadi bakayım.
Hayır. Ne?
Şey yok oğlum, ne oldu?
Ben kardeşim klasik köşemde.
Germe Eren, germe. Köşeye geçilelim.
Herkes neden bir köşeye geçsin diyorum biliyor musunuz? Az önce ben köşeye bak.
Geçtim köşeme. Heh.
Eren gel buraya.
Geldim kardeş.
İçimize gir oğlum. İçimize gir diyorum.
IMF 5 gördüm. Tamam, IMF 5 gördüm, kaç.
Ha. Hop.
Nerede?
Beyler. Kaç
5 tamam 5.
Kapı kapanıyor lan.
kaç gördüm kaç.
Oğlum spawn olaydı keşke.
Kapı yüzüme doğru yavaşça kapanmaya başladı bak.
<laughs> Cennetin kapısı kapanıyor Yağız.
Yanıp yanıp sönüyor mu? Ne oluyor hadi?
<laughs>
Az önce kendi korktu aynısından. Çığlık attı. Şimdi aynısını kendi yapıyor.
Oğlum sizde bu ne hız lan? Ben niye bu kadar geri kaldım?
Ali feneri mi yaktı?
Shift'e basmıyor musun sen?
Ben saldım kardeşim, ben daha iş yapmam.
Basıyorum.
Benim kumarım burada biter.
Duysaydın, duysaydın bana ne duysaydın.
Ne duysaydın lan? Lan.
Başka yüreklere kanatlar
Ghost Orb var mı ya Ghost Orb?
Ben şimdi şu Ghost Orb'u bir taraflarınıza sokacağım ha.
bitmeli.
Oyun yemine. <chuckles>
Ulan bu çocuk deli lan.
Furkan. Oy 315 dolar.
315 dolar Bütün masrafımızı karşılayacak bu.
Temiz para.
Her şeyden alacağım.